Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümle karşı karşıyayız. Bugün yeni bir yatak yapıp kendimize madene inmeyi düşünüyoruz. Şunu.
Ben hızlıca yatak yapıyorum abi, bir tane.
Tamam Kaan, aferin sana.
Ben iki tane yün toplamayı başardım.
Kaan, güneş yokken niye güneş gözlüğü takıyorsun?
<laughs> Onu istersen kendim istesem kendim istediğimi yaparım ama ben videoda olduğum için değiştirmeyeceğim. Yani böyle huzurluyum.
Evet, ben yemek de topluyorum. Kaan, kaç tane koyunun var?
İki.
İki tane mi? Bana ver, ben hallederim. Evet.
Ha. Attım.
Aferin. Çiçek de bulalım.
Meow. Aa, burada var meow.
Hayır.
Meow. Çok güzel bir tane çiçek var. Meow.
Beyaz çiçek toplayalım biz. Bembeyaz olsun.
Meow.
Sen, senin yatağın sarı mı olsun?
He, ben aldım. Hmm. Sıra olsun ya.
Hı, senin yatağın sarı olsun. Evet.
O iskelet. İskelet.
Aa, olmadı.
Ne olmadı? Boya çevirsene.
Dostum, garip bir şey oldu.
Yes. Aa, tavuk. Tavuk. Ama kaybolmayacağım. Tamam, kaybolmayacağım.
Evet.
Abi koyun var.
Koyun mu buldun? Tamam, uyuyalım artık canım. Geç oldu.
Abi bak. Büyücü.
Creeper. Aa, büyücü mü?
Evet, büyücü.
Evet, bugün büyücü de kesiyoruz arkadaşlar. Nerede büyücü?
Evet.
Büyücü nerede? Göremiyorum, parlaklığı aç.
Burada. Burada. Ay, bot atıyor. Bu arkasında. Abi.
Gördüm Kaan. Hadi üç, iki, bir saldır.
Zehir atmaz inşallah.
Kaan, sana vurdum. <laughs>
Yenemeçle.
Allah. Kaan, önüme niye çıktı?
Abi ben öldürdüm. <laughs>
Oğlum. Kaan, ev nerede?
Kaybolduk. Kaybolduk dostum.
Kaybolmadık, ev orada.
Evet, tamam.
Ölmüş.
Değilmiş. Sen şimdi
Ha, orada. Bulduk bulduk.
ev göründü, kara göründü. Aa, ev. Ne? Yes be.
Evet, bugün rahat bir uyku çekeceğiz.
Bugün rahat bir uyku çekince. <laughs> Aa, bundan açık gri boya oluyor.
Hadi Kaan, uyusana.
Abi zombiler.
Lan öldü ya.
Öldüm. Öldüm. Evet, öldü kan.
Ne haber? Allah.
Aa, ben nerede spawn oldum? Ben nerede spawn oldum? Ha, tamam.
Ben niye düştüm?
Bunlar neden hızlı koşuyor geceleri abi?
Gelsene, seni bekliyorum. Hoş geldiniz Kaan Bey. Nasılsınız? Hadi gelin uyuyun.
Uyu.
Oh tamam be, mis gibi.
Evet, iskelet.
İskeleler.
Allah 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 Allah. Geldi geldi geldi.
İskele, iskele.
İskelet.
Bum.
Allah.
İskele. Allah.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Kaan?
Senin, aa senin yatağın da varmış. Ne? Madene iniyoruz.
Madene mi? Tamam.
Evet, madene iniyoruz ya.
O zaman kendimize birazcık taş kıralım şurada. Bir sonraki bölümlere can gelecek. Oradaki bal kabaklarını keseriz.
Ne bal kabağı?
Bal kabağı var orada.
Yok orada bal kabağı yok galiba.
Gerçekten var, gel.
Meyve var orada.
Bak orada bal kabakları da var, görüyor musun?
Peki.
Neyse.
Aa gördüm gördüm aynen o.
Hem sonraki bölümde gideriz oraya.
Evet.
Evet, şimdi kendimize kazma yaptım.
Geç geç.
Bir tane de şey yaptım. Bir tane de bunu yapayım.
Bana da.
Evet Kaan, harika bir çerçeve yapıyorum. Çekil önümden.
Bana. Aa bu ne?
Çekil önümden.
Bana abi. Aa kemik çerçevesi yaptı.
Kemik koydum. Al, bu senin oltan ve kazman.
Kaz Kazmayı sen aldın.
<laughs> Kazmayı ben mi aldım?
Evet.
O zaman Polat.
Aldım. Tamam.
Evet.
Aa, bu ne? Hmm. Hemen şuradan bir tane. Abi ocakta yapacağız bir de. Unutma onu.
Tamam, ocakta yaparız. Kaan niye benim kazdığım taşları yaptın? Ben de şuraya kazayım ya.
Tadilat yapıyoruz.
Evet.
İyice tadilat yap. Benim yirmi tane stone'um oldu abi.
Aferin. Ben de on dört tane topladım. Kendime bir tane fırın, bir tane de kazma yapacağım.
Yaşasın be.
Fırınımızı şuraya koyayım.
İki tane koyalım.
Yemek pişsin burada.
Abi sopam yok ben. <laughs> Yukarıya koymuş, şuna bak.
Al odun.
İki tane at bana yeter. İki tane at.
Al sopa.
Aa sopa. Sopa verdi.
Evet. Şimdi civarda bir maden var mıymış?
Var mı?
Ay zehirlendim ya.
Abi altımız kat. Aa burada maden var. <laughs> Ya.
Ne haber iskelet? Ay! Şerefsiz.
Ne haber? Let diyor bir de.
Aa. Öldün mü? Ha, iskeleti öldürmüş.
Öldü mü? Abi burada güller varmış.
Bu maden mi? Bit Aha maden var.
Made made. Made made.
Evet, maden bulduk.
Made. Abi ben buradan kendime yol açtım.
Aferin. Evet, madenden birazcık da taş alırsak iyi olur.
Neden?
Tarkan, kömür var mıdır sence burada?
İnşallah kömür gibi vardır. Çünkü evimize aydınlatacağız. Yaratıklara karşı
Vay be.
spawn olmalarını engelleyeceğiz abi. Kömür çok önemli.
Evet.
Na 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 na.
İyi bir maden bulursak orayı bulmamız lazım. Aha, koyun çıktım şimdi. Gel buraya koyun.
Abi bence yay yapıp bu maçı bitirelim bence. Yay yapmak daha mantıklı yay.
Neyse sonra yaparız. Gel Kaan, şuraya bak.
Çünkü ben de made made.
Maden bulduk. Aha, kömür.
Kömür mü? Tamam ama.
Maden çok büyükmüş dostum.
Hı? Elmasa kadar gidebilsek çok güzel olacak.
Evet.
Ben toplayayım.
Bizim de kontrol.
<laughs> Görüşürüz. Aa şurada bir tane daha varmış. Burada var. Aa burada da var.
Evet, burada bir şey var mı? Yok. Canım. Evet, burada ne var? Vay. Aha, demir bulduk. Demir bulduk. Burası demir dolu.
Vallahi demir demir. Yaşasın, biraz kazayım.
Evet, demir bulduk.
Yaşasın. Bütün şeyleri yapacağım.
Kaan buraya bak.
Ne?
Bak buraya da bak.
Oo. Tamam kıralım hadi.
Oha, altında da varmış. Lan nasıl kuruyorsun sen de ya? Bana bir tane bile bu.
Keşfimi geliştirdim. <laughs> Keşfimi geliştirdim.
Allah'ım ya.
Ay kömür bak.
Tamam. Ben yiyeceğim. Aha, demir biraz daha.
Çüş.
Şu üç demir.
<laughs> Çüş deme lan.
Maden ne kadar da büyükmüş.
Aynen.
Hı, gel.
Şom ağzını açtım. <laughs> Şom ağzını.
Yok, devam ediyor da maden.
Birazcık kömür kazalım ya, pişiririz.
Yok, kömürün bittiği için ilerlemedim. Hadi gel, bütün kömürleri toplayalım buradan, sonra madenden çıkalım.
Ne bütün kömür oğlum, çok fazla var.
Tamam, birazcık toplarız işte en azından.
Aa çakıl var ya.
Evet Kaan gel.
Aha Allah. Bu neymiş lan? Bu ne? Dur ben bir buraya gireceğim.
Çok iyi.
Allah. Kaan önüme de gelmesen iyi olacak. Aha demir var. Demir. Bulduk demir. Kaan bak demir.
Aa, ben de demiri buldum.
Ben senden daha çok çıktı burada.
Allah. Çok acı. Abi yemek var mı?
Yok Kaan, bende de kalmadı.
Yok.
Gel Kaan hadi eve gidelim.
Bence de.
Aa demir varmış yukarıda. Yok Kaan önüme gelme.
Aynen. <laughs> Yüzüne bakayım.
Kıramıyorum. Gel gidiyoruz.
Bir tane şey yapayım.
Nereden? Buradan mı buradan mıydı çıkış?
Tamam.
Çıkış buradan değil gel. Çıkış ileriden.
İş ileride.
Evet çıkış buradan diye biliyorum ben. Doğru bulduk çıkışı. Dostum gel şuraya bir merdiven yapalım. Evet çıkmayı başardık. Evet tavuk buldum. Bismillahirrahmanirrahim kestim.
Ay çok acıktım. Yavaş yürüyorum.
Hadi al sen ye hadi. İnşallah zehirli değildir. Yoksa zehirlenirsin.
Hızlı yemem. O zehirli değilmiş. Yaşasın be.
Bak ne kadar şans. Asla domuz yemeyin.
Evet. Haram.
Her ne kadar aç kalsanız da Minecraft'ta domuz yemeyin.
Evet. Hatta bütün oyunlarda yemeği.
Aynen doğru söyledin Kaan. Aa ben de tavuk yedim zehirli çıkmadı. Ne kadar şans.
Abi ne kadar şanslıyız ya. Şans adamı.
Evet.
Abi ben alacağım biftekleri.
Kaan. Kaan beni... Aa Kaan lan hepsini alma. Bana da bırak, ben de açım.
Evet. <laughs> Dur.
Yarım kalbim kaldı. Bütün açlık barlarım aç. Hepsini yedi ya.
Attım.
Havalı güneş gözlüklü çocuk.
Havalı. <laughs>
Evet.
Sen
Bitirelim mi? Evet. Biraz bekleyelim.
seni öldürüp <laughs> Tamam.
Hayır hayır.
Tamam.
Evet Kaan'la birlikte böyle bir video çektik arkadaşlar.
Madene gidip birazcık demir mücevheri. Abi.